8. ayeti kerimesine geldik. Davetçiye koşarak kafirler derler ki bu çok çetin bir gündür. Tabii ya, çok çetin bir gün. Allah-u Teala dünyadayken peygamberleriyle, kitaplarıyla, velileriyle, evliyalarıyla, alimleriyle hitap etti. Olmadı, musibetler verdi. Hala daha kendi bildiklerine inanır, kendi bildikleri yolda giderse ve nefsani duygularla şeytanın ona gösterdiği bataklıkları, sazları, dünyanın eğlencesi görüp de ahireti inkar ederlerse ve geçici bu dünya aleminde zevk-i sefa içerisinde yaşar da öbür tarafa sırtını dönerse, Allah'ın verdiği nimetleri yer içer de ona nankörlük eder de ondan geldiğini bilmezse, elbet ki orada Allah-u Teala'nın bunlar üzerinde rahmeti kesilecek, bunlara hiçbir kimse şefaat etmediği gibi ebedi sonsuz bir hayatın cehennemi azabına talip olacaklar. Kafirler mezarlarından çekirge sürüsü gibi çıktıklarında, ne tarafa gideceklerine şaşırmış bir vaziyette etrafa dağıldıklarında, münadinin yani davetçinin sesini duyup o tarafa doğru koşmaya başlarlar. Dünyadayken dirilmenin bir daha olmayacağına inanan kafirler, kabirlerinden çıkıp da münadinin kendilerini çağırdığı tarafa doğru koştuklarında, inanmadıkları dirilmenin hak olduğunu gördüklerinde birbirlerine bugün çok çetin bir gündür diyeceklerdir. Bu münkirler, Allah'a ve ahirete inanmayanlar ve Allah'a ortaklar koşanlar, böyle insanlar inanmadıkları ahiret alemi karşılarına çıktığında dünyada işlemiş oldukları kötülüklerin hesabını vermeyecek bir durumda, veremeyecek bir durumda olduklarından bugün çok çetin bir gündür diyeceklerdir.